Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün ne çekiyoruz? Rüya ile bakım vlog.
Bakın vlog.
Hazır mısınız? Müthiş bir video. Önce Rüya'nın bakım malzemelerini tanıtacağız sizlere. Sonra da gerçek bir bakım günü yapacağız. Sen hazır mısın öncelikle?
Ben çok hazırım.
Arkadaşlar siz hazır mısınız? Bu arada size bir soru soracağım.
Tacımı takıyorum ve hazırım diyorum.
Belki tacını denir onun. Taç böyle daha şey, Hürrem Sultan tacı gibi olanlar var ya, onlara taç deniyor. Bu düz taç. Taç.
Tac.
Taç. Taştır mı takını?
Taştım taşım.
Konuşamayan ben. Şimdi anneciğim senden öncelikle bir ricam var. Böyle bir dans istemiyorum. <laughs> Şimdi bize bakım malzemelerini önce tanıtmanı istiyorum tek tek.
Bir tane doğal bir şeyimiz var. Yüz yıkama jelimiz. Tabii ki de şeye başlarken, bakıma başlarken yüz yıkama jeli kullanıyoruz.
Öncelikle arkadaşlar marka ismi vermeyelim ama daha doğal içerikli olduğunu düşündüğümüz karma ve yağlı ciltler için probiyotik yüz yıkama jeli.
Bu aslında yüzle pek alakası yok ama bunu da el bakımımız için getirdim.
Aynen öyle.
Çünkü sonuçta sadece bakım yüzden ibaret değil. Dişlerimizi fırçalama, kişisel bakımımız, tırnaklarımız falan filan her şeyimiz önemli diye.
Evet, benim için mesela en önemli şeylerden birisi nedir biliyor musun bakımla ilgili? Diş fırçalanmaz konuşamam. Arkadaşlar dişlerinizi mutlaka fırçalayın. Dişlerini fırçalayan temiz insanları ben her zaman çok seviyorum. İkincisi, lütfen deodorant veya rolon kullanın. Kol altlarımız özellikle yaz günleri otobüslerde, metrobüslerde, minibüslerde. O korkunç kokuyu ne yapmak istemiyoruz? Almak istemiyoruz.
Şimdi devam ediyorum. Bunu yüzümüzü jelle yıkadıktan sonra hemen sürüyoruz gül suyumuz. Bu da doğal olduğunu düşünerek aldığımız bir gül suyu. Şöyle bunu yüzüne sürdüğünüzde yüzünüzdeki yüzünüzü arındırıyor, şey yapmıyor, pürüzlükleri gideriyor.
Aynen. Ya malum sularımız çok temiz değil. Kireçli artık sularımız ve bu da kireç kalıntıları falan filan yerine gül suyunun kalması cildimize daha iyi, gül suyunun üzerine. O zaman ilk sırrı verelim mi?
Gelelim.
Veriyoruz. Gül suyu arkadaşlar cildinizde hala ıslak duruyorken nemlendiricinizi sürerseniz eğer nemlendiriciniz o gül suyuyla beraber emileceği için gül suyu da cildinizde daha uzun kalır. Nemlendiricinin nemlendirme oranı da daha yüksek olur. Bu müthiş bilgileri sizlere paylaşıyoruz.
Ben mesela
Daha ne yapalım?
geceleri bu ikisini kullanıyorum çoğunlukla. Her gece böyle bakım yapmıyorum. Bu ikisini kullandığım zaman annemin dediği taktiği uyguladığımda sabah kalktığım zaman yüzüme hala krem oluyor. O kadar emiyor böyle. O kadar yumuşacık yumuşacık oluyor.
Yumuşacık oluyor. Gerçekten çok. Bir de bir şey soracağım arkadaşlar. Sabah kalktığınızda yüzünüzü mutlaka yıkayın. Neden? Çünkü yüzünüze çapak olur, gece uyurken ağzınızdan salya akmış olur. Pislik içerisinde güne başlamazsınız diye düşünüyorum. Herkes sabahları yüzünü yıkıyordur eminim.
Maskelerimizi
Bir dakika maskelere geçme, dur, önemli bilgiler veriyorum. Ama arkadaşlar mutlaka akşamları yüzünüzü yıkayın. Çünkü cilt temizliği için en önemli şeylerden birisi akşamları yüzünüzü yıkamaktır. Neden? Gün boyu yüzümüze havadan kir geliyor, ellerimizi de işte atıyorum buralara değiyoruz, sonra yüzümüzü kaşıyoruz. Yüzümüz batıyor aslında, biz farkında değiliz. O yüzden gece yatmadan da yüzünüzü yıkayın.
devam ediyorum o zaman.
Evet, nemlendiriciyi geçtik.
Bir tane nemlendirici Kremi var.
Bunun ne olduğunu anlatabilir misin? Şu bal kutusu çok tatlı değil mi?
Bu bal şeklinde bir nemlendirici. Şöyle hemen sürüp göstereyim size.
Ama bu ne nemlendiricisi? Dudak.
Hadi bak. Şöyle şunu.
Hış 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 hış. Çok sürdün sen bu sefer ama neyse.
Biraz fazla geldi.
Küçücük almanız yeterli arkadaşlar bundan. Lipstick gibi ama nemlendirici ve de rengi yok arkadaşlar.
Dudaklarınızı çok güzel yapıyor. Emiyor böyle, onu yumuşak oluyor.
Bunu herkes kullanabilir. Kız ya da erkek fark etmeksizin. O zaman artık maskeler sende.
Burada maske Tamam. Çok tatlı olduğunu düşündüğüm hayvanlardan aldım. Çünkü hayvanlara bayılıyorum. Özellikle almak istiyorum çünkü sürekli Instagram'da karşıma çıkıyor böyle maske yapmış anne kızlar, böyle benim yaşımda genç kızlar falan, böyle çok güzel duruyor. Ve ben de bu yüzden 3 tane böyle maske.
Bakıyorum. Bu hayvan.
Şimdi ilk olarak bu aslan mı yoksa kaplan mı onu tam anlamadım.
Heh.
Bu bir adet bunları aldık. Şöyle sizlere de göstereyim. Şu şekil duracak.
Ay çok merak ediyorum şu an gerçekten.
Bu kivili ve elmalı.
Önce bununla başlayalım mı? Kivi, elma, meyve aromalı. Bu.
Bir tane bu benim en sevdiğim, bunu ben alacağım.
Aslanı bana kakalayacak mısın <laughs> gibi bir şey var. Vibe verdin bana.
Bu unicorn, bu şurası tam kapanmış, biraz açayım şöyle.
Bu nasıl duracak? Bir göster bakalım. Aç orayı.
Şurada şöyle şu kadar gözüküyor.
Gerçek bir unicorn olmana çok az kaldı Rüya. Hazır mısın? Peki bu. Bence bunu kime yapmalıyız biliyor musun? Bence bu Rüzgar'a yakışır. Bak bu da kapanmış.
O da muzlu ve
Rüzgar yapalım. Hindistan cevizli.
Hindistan cevizli. Onun dışında bir adet.
Bunun kokusunu şimdiden çok merak ettim. Evet.
<laughs> Bunun bende çok kötü bir anısı var.
<laughs> Arkadaşlar.
Anlatma lütfen.
Anlat ya.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Anlat ya. Anlat.
Sağ ol, sağ ol.
Biz kutlamıyoruz. O zaman tamam. Bu da arkadaşlar akne patch, pek mi patch mi bilmiyorum.
Yani bu sivilce bandı. Şöyle göstereyim size arkadan. Böyle şekilleri var. Yüzünüzde pütürcük herhangi bir şey olduğu zaman ya da yüzünüzde çıkmaması için yapıştırıyorsunuz böyle buralarınızı, buralarınızı, buralarınızı. 5 tane yeterli bir yüz için diye düşünüyorum. Çünkü fazla bile gelir.
Bence zaten bu direkt sivilce çıktığı anda kullanılacak bir şey diye düşünüyorum.
Ama ben bugün bakım için de kullanıyorum.
Hadi bakalım. O zaman ilk önce hangi ürünü kullanıyoruz?
Yüz yıkama jeli. O zaman yanımda şunu, gül suyunu götüreyim mi?
Götürme. Yüzünü banyoda yıkayalım, sonra buraya gelelim, burada yapalım her şeyi. Bir de bir şey söyleyeceğim sana. Nemlendirici ve gül suyu her zaman maskeden sonra gelir. Al bu bilgiyi de ne yaparsan yap bu saatten sonra. Bakımın ilk bölümlerinden birisi arkadaşlar, mutlaka saçlarımızı topluyoruz ki bakım ürünleri saçlarımıza gelmesin.
En zorlandığım aşama bu. Neden?
Neden?
Çünkü ben yüzümü yıkarken sürekli her tarafı su sıçratıyorum.
Evet arkadaşlar, duşa girmiş kadar oluyor.
Bilerek olmuyor bak, yüzümü yıkıyorum, jelimi sürüyorum, sonra yüzümü yıkamaya çalışıyorum, bakayım yüzümde köpük kalmış. Bir bakmışım üstüm sırılsıklam.
<laughs> Maalesef bu yaşanıyor arkadaşlar.
O yüzden hadi yanaklarıma mı yapsak? <laughs> Tamam.
Hayır, komple. Hadi bakalım yıka yüzünü. Fay. Önce ıslatıyoruz.
Kaç bu?
Önce yüzünü ıslat. Faş. Foş.
Daha çok ya. O ne, aç suyu, aç aç. Şöyle eğil aşağı. Şu an aşka kuşkoluğun bozulmasın diye bunu yapıyorsun. İyice iyice. Evet şimdi yap bakalım yüz yıkama jelini. Sulu olacak anneciğim bu. Suları göndermeye çalışma. Çok geldi sanki bu sefer, değil mi?
Az bile geldi.
Ben bu kadarını ben kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Ben bile kullanmıyorum hatta. Ben daha az kullanıyorum.
Şükür ya.
<laughs> Çok ferahlatıcı aloe vera var galiba içerisinde. Bunun inanılmaz.
Ay yüzüm bir nefes aldı.
Gerçekten öyle.
Bir rahatladım.
Hadi bakalım yıka güzelce yüzünü, bekliyorum içeride seni. Nasıl gidiyor?
Bu çok sıcak.
<laughs> Evet şöyle iyice durulayalım.
Anne ne yapıyorsun? Baya bağırıyorsun.
İyiyim annem, sen ne yapıyorsun? Öbür tarafa doğru gel. <laughs> Arkadaşlar bakım vlog adı altında <laughs> rüyaya olan <laughs> bütün kızgınlıklarımı.
Havlu nerede?
İyice yıkadın mı su, tamam mıyız? Şimdi sana bir bilgi daha vereceğim.
Ya anne dur.
Al havlu. Hayır. İşte yanlış. Al. Lütfen arkadaşlar, bu çok önemli bir bilgidir. Kağıt havluyla yüzünüzü silin. Çünkü göremezsin <laughs> tabii, sular var yüzüne.
Göremiyorum.
Çünkü neden? Kısacık anlatıyorum size. Şöyle bir durum var. Bu el havlularıyla günlük ellerimizle yıkadığımız için üzerine mikroplar olabiliyor. Ama havlu peçeteler tek kullanımlık olduğu için tek seferde onunla yüzümüzü yıkıyoruz.
Havluları ellerimizi yıkadıktan sonra siliyorsak havlular nasıl kirleniyor?
Sonra
Hadi vereyim bana bunu.
tam olarak yıkamadığımız için elleri. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Havlu peçeteyi de şey yaptık ya, güzelce yüzümüzü sildik ya, sonra banyoda ıslattığımız yerleri o havlu peçeteyle böyle kalan yerleri ıslak yerleri alabiliriz. Ve geldik işin en eğlenceli bölümüne. Hangi maske yapıyorsun şimdi? Unicorn kesin mi?
İki tane arda arda yapsam olur mu?
Olur. Rüzgar, biz de seni bekliyorduk. Maske yapacağız ve burada bir tane.
Aslan yapın. Aslan aslan aslan.
Sana yapalım mı aslanı da?
Ama bu kadınlar için.
Öyle bir bilgi yok anneciğim. Kadınlar için diye bir şey değil bu. Hayvan maskesi.
Peki aslanı yapalım.
Hadi gel sana da aslanı yapalım.
Tamam.
Söz verin.
İlk ben, ilk ben, ilk ben.
Hayır, aslanı Rüzgar'a yapacağız.
Tamam bir dakika.
Ya bunu da sana yapalım.
Evet şimdi.
Ama zaten anneme de pandalıyı kakaladım.
Evet, unicorn'da Rüya'ya. Aç bakalım. Bana pandalı kaldı arkadaşlar. Ben küçük...
Ya üzülmedin değil mi?
Hayır, ben küçük tatlı sevimli bir pandayım. Koala olsaydı o da olur. Bu arada bir şey soracağım. Siz bana pandayı vererek bana biraz şişman mı demeye çalıştınız acaba?
Hayır.
Hayır.
Tamam, teşekkür ederim.
Pandalar dünyanın en tatlı hayvanlarından.
Anne bu panda, anne bu panda şişman mı?
Bu değil ama
<laughs> Kafası dev gibi ama.
açtım ama arkadaşlar kokuyu duymanız lazım.
Bilmiyorum, ben bunu sonra da
Rüzgara da koklatır mısın lütfen?
Koklayabilir miyim?
Nasıl?
kullanacağım. Rüzgardan sonra da.
Evet şöyle açalım.
Ay rüzgar çok güzel.
Evet hazırız Rüya, çıkart.
Oturacak mıyım, yatayım mı?
Otur istersen. Ya gerçekten ya çok tatlı.
Şunu tutabilir misin 2 dakika?
Tabii tutarım.
Şimdi suyu akabilir de.
Yüzünüzü yıkayın, kurulayın, maske yüzünüzü yerleştirin, 5-10 dakika bekleyin, ardından maskeyi çıkartın, cildinize masaj yapın diyor.
Yüzümü yıkayayım.
Sen yıkamana gerek yok. Sen zaten az önce duş almıştın, sıkıntı yok. Hazırız Rüya. Açtın mı maskeyi?
Dur açıyorum.
Şurada gözler gördüm ben.
Tam bir aslan.
Ya şöyle.
Evet Rüzgar, hazır mısın?
Gözlerim, burnum.
Yukarıya birazcık. Evet, çok güzel oldu. <laughs>
Küçük aslan. Bir tık büyük geldi ama.
Tam küçük tatlı. Evet, bir tık büyük oldu. Şöyle bir dakika.
Şurasını kessek aslında olurdu gibi.
Şöyle yapsak.
Donuyorum.
Oh, ferahlaşır. Oh. <laughs>
Donuyorum, donuyorum.
Rüzgar, bakayım sana.
Şimdi yüzüne hafif hafif masaj yapacağım.
Çok tatlı oğlum.
Rahat.
Sen kendine de yap. Sıra sende. Unicorn geliyor. Aç bakalım senin maskeni. Dikkatli ol, maske yukarıya kaymışsa eğer. Buraya da düştü işte, şey yapmadın ha.
Dit.
Ben alırım onu, dert değil anneciğim.
Ben bunu ne yapayım?
Bu kalsın, sen şu maskeyi bir çıkartır mısın?
Tamam. Ben
Şu an heyecan dorukta. Unicorn nasıl diye merak ediyoruz biz burada.
unicorn umarım çok güzel ve benziyordur.
Umarım. Aç hadi. Ya hadi çıkart artık. Bak burada aslan kardeşle beraber.
Güzel.
Bakayım.
Siz de koklayın arkadaşlar.
Ay kokuyor ki gerçekten ben bunu...
Benim en sevdiğim koku bu oldu sanırım.
Bakayım neliymiş bu? Bir bakabilir miyim? Bilmiyorum.
Onun üstünde yazmıyor.
Evet, şöyle yapalım azıcık şunu geriye. Ya Rüya, renklere bak. Çok tatlı.
<gasps> Anne çok güzel gözüküyor.
Gerçekten öyle. Hadi aç bakalım.
Hemen açacağım. Yırtmamak için özen gösteriyorum.
Evet.
Çünkü maskeler çok yırtılıyor.
Kolay kolay yırtılmıyor ama yırtıldığı zaman da arkadaşlar gerçekten bütün şekil şemal gidiyor.
Oturup ağlarım.
Yok yok, öyle ağlamayız. Bir tane daha gider alırız. Ne yapalım?
<gasps>
Hadi koy yüzüne.
Hangi tarafta?
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Çok korkunç. Öyle yap, bu şekilde. Dur, burnunu da indirelim aşağı. Evet. Aa Rüzgar, senin burnun yukarıda kalmış. Tam bir aslan gibi. <laughs> Sana bir ciddiyet geldi sen bir aslan olunca. Niye konuşmayı bırak?
Oldu mu?
Bakayım. Oldu tabii, çenen açık sadece. Çeneni kapatalım. Böyle bir garip oldu.
Ya bu bir tık büyük geliyor. Makasını şurayı kessem aslında olur.
Nasıl yapacaksın?
Bak kesiyorum şöyle.
İzliyorum. Ben keseyim ister misin?
Kestim ben. Heh.
Tamam.
Sonra da şunu şöyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz.
Dur, tam olmadı, ben yapayım, bekle. Evet şöyle. Şunu şöyle çıkartalım. Şunu üstüne. Çok tatlı bir unicorn oldun.
Şimdi birazcık masaj yapacağım yüzüme.
Evet, hayır, bunu çıkarttıktan sonra bir dakika, unicorn'un boynuzları görünmüyor ya. Boynuzlarımızı bir hazırlayayım. Bir dakika, öbür boynuzuna da bir bakayım. Evet.
İki boynuz mu var bu unicorn?
Tek boynuz mu var?
Evet, tek boynuz var bak burada.
Bu iki taraftan baktığında diye düşünmüşler herhalde.
Bunlar kedi kulağı.
Çok güzel oldunuz gerçekten. Yan yana bir geçer misiniz lütfen? Çok tatlısınız şu anda.
Bir dakika şunu şöyle yapalım. Çıkıyor çünkü sürekli.
<laughs> Şimdi bu maskelerle bir 10 dakika beklemeniz gerekiyor. Ben gidiyorum içeri, 10 dakika bu şekilde böyle kalın.
Oo. Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Maskem bittikten sonra bana ver. Ben yeniden kısaca katlayıp bir şeye koyacağım. Çünkü ben bunu geceleyin tekrar yapacağım. Yani bu gece değil de yarın gecelerde falan.
İçindeki sıvı bitmemiş oluyor.
İçindeki sıvı bitmiyor.
Mantıklı.
Yeniden çekiyor, çekiyor, çekiyor.
Mantıklı.
Böyle arkadaşlarımla bazen bakım saati yapıyoruz. O zamanlarda kullanacağım.
Böyle kalmanız benim biraz şey yapıyor ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, bekliyoruz o zaman.
Sen kullanacak mısın?
10 minutes later diyeceğim biraz sonra. Bir dakika, burnun olmamış. Bir dakika, burnunu oturtalım senin. Evet arkadaşlar, bunları çıkarttığımızda o zaman itiraf ediyorum Rüzgar. Kıpkırmızı olacak suratınız.
Şaka şaka. Rüzgar'ın burnunu da şöyle sabitleyeyim bir dakika şöyle. Hı. Şimdi tam oldu. Şöyle.
Konuşmuyorum.
Neden konuşmuyorsun?
Ya ben nasıl bir şeye benzediğimi çok merak ediyorum.
Çok tatlı oldun. Hadi koşun. Hayır hayır, gidin banyodaki aynada bak, bununla olmaz.
Aynamdan hemen bakacağım.
Banyodaki aynaya yürü. Bana güven banyo. Sen de gel. Banyodaki aynada bir bak kendine.
Benimki.
Nasıl görünüyorsun <laughs> sence?
Bir kulağım var.
Rüzgar'ınki. Senin yanakların niye bu kadar açık oldu ya? Gel, gel Rüzgar, sen de bak kendine. <laughs>
Oo, çok güzel.
Çok güzel tabii. Evet arkadaşlar, Can da gördü ve de çok güldü. Şimdi yavaş yavaş çıkartalım mı maskeleri? Önce Rüzgar'ınkini koymuştuk.
Tamam.
Rüzgar'ınkini çıkartalım.
Rüzgar'ınkini çıkartıyoruz.
Şimdi Rüzgar maske çıktı ya.
Ve ikiye katlıyoruz.
Ellerini al, yüzüne götür. Yüzüne böyle masaj yapacaksın. Bak erkek masajı yap anneciğim, masaj. Annem çok şey oldu ya, bak şöyle şöyle. Bıncık böyle. Heh, bak böyle böyle gördün mü? Nemlendi cildin. Oh tertemiz, ferah ferah. Annem sen köpürmeye <laughs> başladın. Rüya bu normal mi?
Evet.
Rüzgar köpürüyor. Annem sabun oldun artık sen.
Ben
<laughs> Şöyle. Evet sıra sende.
Of ya aslanım. Sıra bende sanırım.
Evet. Hazırız. Aman yarabbim, bir anda cildine neler oldu öyle.
Bir anda Ariana Grande oldu.
<laughs> O kim ya? Ben tanımıyorum.
Ya ben yapacağım masajını.
Hadi yap.
Erkek ve kız masajı. VS atacağız biz yani.
Rüzgar istiyorsan yıkayabilirsin yüzünü.
Yıkıyorum. Şimdi kız masajını gösteriyorum.
Hemen yıkamak istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dehşet bir masaj yapıyor kendine. Şimdi bunu cildine emdikten sonra Rüyacığım herhangi bir şey sürmene gerek yok. Normalde arkadaşlar Rüya'nın bakım rutininde yüzünü cilt bakım kaldım.
Şimdi bunları süt yapacağız değil mi?
Bunları mı? Bunlara şu anda gerek yok artık. Çünkü cilde gerçek bir nem bombası yaptım. Bakar mısın? Hiç ihtiyacın yok.
Ya.
Yok, köpürüyorsun zaten sen de. Bence hatta git yıka yüzünü. Ben maskelerin böyle köpürdüğünü bilmiyordum. Bozuk maske satmış olabilirler mi bize?
Anne kendimiz seçtik mas.
Anneciğim ama köpürüyorsun. Ha, krem gibi bir şey bu.
Anne köpürme normal, bu krem.
Tamam. O zaman bu kremin cildimizde emilmesini bekliyoruz ve bu sırada bakımımızı yavaş yavaş tamamlamış bulunmaktayız. Normalde biraz sonra birazcık nemlendirici de süreriz.
Evet.
Gül suyuna hiç ihtiyacımız yok diye düşünüyorum. Çünkü komple şey... Nasıl hissediyorsun annem yüzünü?
Yıkadım kendimi.
Rahatladın mı? Sen gerçekten kendini yıkamışsın. Saçın başın komple.
Çünkü saçıma da gelmişti.
Bir şey olmaz ya, iyi yapmışsın. O zaman videoyu bitirelim mi Rüyacığım yavaş?
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın.
Siz de deneyin.
Size çok seviyoruz ve bir sonraki bakım vlog için beklemede kalın. Size çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.